Esma'cığım hiç dokunmamışsın tabağına yavrum.
İştahım yok.
Ne oldu, hasta falan mısın sen?
Hastalık gibi ama bu başka. Yeniden nüksettim. İyileştim sanmıştım ama hiç geçmemiş ki.
Ne diyorsun sen güzel kardeşim? Bak korkutuyorsun beni. Bir doktora falan mı gitsek?
Bunun bir tedavisinin olduğunu sanmıyorum abi. Ben son zamanlarda Mesut'u çok düşünmeye başladım. Bugün otogara gittim. Onunla ilk tanıştığımız yere.
Ah be güzel kardeşim. Şu adam için kendini üzmeye değer mi? Bırak. Ondan adam olmazdı zaten.
Sen öyle diyorsun ama ben onu
Esma, belki de canını bu kadar yakan yarım kalmışlıklardır. En azından birbirinize bir veda etseydiniz.
Ya ne veda edecek o kımıl zararlısına, yapma.
Madem hala böyle için için yanıyorsun, son bir kez oturup konuşsaydınız. Değil mi Nurettin?
Sinemciğim ne son kez konuşması? Sen gece gece niye icat çıkarıyorsun şimdi?
yerini bile bilmiyorum ki.
Esma, Nurettin'in sana söyleyecekleri var.
Evet var kardeşim. Bence en iyisi böyle oldu. Yoksa ben senin mutluluğunu istemez miyim? O karaktersizin teki, bırak.
Esma, Nurettin bugün...
Bugün oteli satmaya karar verdim.
Ne?
Evet, öyle. Zaten o zararı kışın çıkarmamız mümkün değil. Önümüzdeki kış da iyi geçmeyecek belli. En iyisi devretmek. Hatırı sayılır bir çevrem var. Herkese haber salacağım. Mutlaka satılır. Alan olur yani inşallah.
Nurettin hiç mi bir şey yapamayız?
O tren kaçtı.
Tamam. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Projeyi silmek, kaydetmeden çıkmak gibi bir şey mi? Kalsın, ben almayayım.
Ya yanlışlıkla oldu diyorum. Daha kaç kere özür dileyeceğim?
Sözümü dinleseydin özür dilemene gerek kalmazdı.
Ya Serkan tamam işte çalışırsın. Ya eve iş getirmeni istemiyorum. Hem zaten biz her şeyi şu anı birlikte geçirmek için yapmıyor muyuz?
Haklısın.
E o zaman sana bir sürprizim var.
Sürpriz mi? Ah. Ya sen bizim için gökten yıldızları mı indirdin?
E sen her seferinde yıldızları benim ayaklarımın altına seriyorsun. E bir kere de ben indirmişim, çok mu?
Her şey bizim bu anlarımız için.
O zaman yıldızların altında dans etmek için kuzey ışıklarına gitmeyi beklemeyeceğim herhalde.
O zaman bu dansı bana lütfeder misin benim en parlak yıldızım?
Niye seni arıyorsam, niyetini ben bile biliyorsam, biletimi kesiyorsan, diyetini tek ben ödüyorsam aşkın, gidebilirim buralardan.
Memnuniyetle.
Silerim anılarımızı, kafa yorma. Gelebilir miyiz bir araya? Gülebiliriz yine doya doya. Dönebilirsin seviyorsan, görebilirim seni ah o zaman aşkım. Öpebilirim dudağından, dökebilirim içimi bir sorarsan. Çıkamadı çıkmazlardan, peşimi bırakmazlardan, şu sesimi duymazlardan yoruldum. Yapamadık her şeyi dengeli, engeli kaldır o engeli. Bulamadım hangimiz daha deli, yoruldum. Çıkamadı çıkmazlardan, peşimi bırakmazlardan, şu sesimi duymazlardan yoruldum. Yapamadık her şeyi dengeli, engeli kaldır o engeli. Bulamadım hangimiz daha deli, yoruldum. Görebilirim seni ah o zaman aşkım, öpebilirim dudağından,
Biliyor musun, çok korkuyorum Serkan.
dökebilirim içimi bir sorarsan.
Neden?
Ya böyle her şey düzeliyor gibi olurken bir anda bir şey çıkacak diye korkuyorum.
Çıkamadı çıkmazlardan, peşimi bırakmazlardan, şu sesimi duymazlardan yoruldum.
Korkma. Bak yıldızların altındayız. Onlar bizi korur. Neden biliyor musun?
Neden?
Yapamadık her şeyi dengeli, engeli kaldır o engeli.
İlk defa bizim için parlıyorlar çünkü. Onlar bile bize inanıyor artık.
Bulamadım Hangimiz daha deli
Aa bak yıldız kaydı, gördün mü? Hadi dilek tut.
Çıkamadı çıkmazlardan, peşimi bırakmazlardan, şu sesimi duymazlardan yoruldum.
Ya benim zaten ilk dileğim kabul oldu. İkincisini de inşallah Tarık Bey'le gerçekleştireceğim.
Yapamadık her şeyi dengeli,
Ya bir engel çıkarsam?
engeli.
Yani ya gerçekleştiremezsem?
Bulamadım hangimiz daha deli yoruldu.
Sen bana güvenmiyor musun?
Yani ben sana güveniyorum da... İnsanlar işte Serkan, biliyorsun kötüler.
Alizeciğim bunu kaç defa konuştuk ya. Tarık Bey iyi birisi. Ben ona güveniyorum, inan bana.
Yapamadık her şeyi dengeli, engeli kaldır o engeli.
Senin güvenin olmadan bunu başaramam ben.
Bulamadım hangimiz daha deli yoruldum.
Güveniyorum.
O yüzden şimdi gidip güvenini boşa çıkartmamam için çalışmam lazım.
Ama daha gece bitmedi.
E sen yarın erken kalkmayacak mısın ya? İşte geç oldu saat, hadi. Gece bitti.
Nasıl yani? Ne olacak şimdi? Ben uykuya, sen çalışmaya mı gideceksin?
Projeyi bitirebilmem için böyle olmak zorunda. Anca böyle biter bu iş.
Tamam. Madem bu kadar gitmek istiyorsun, o zaman ben sana bir kahve hazırlayayım.
Yok yok, gerek yok. Uykum yok zaten benim.
Olsun olsun, sana bir Alize dokunuşu şart.
Tamam.
Tamam o zaman ben kahveyi hazırlayayım.
Hazırla bakalım.
Kahve hazır. Hı, al bakalım.
Ver bakalım. Çok güzel olmuş. Eline sağlık karımın.
Serkan, ben ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum.
Hı.
İnanıyorsun değil mi?
Evet.
İnanman benim için önemli çünkü.
İnanıyorum tabii. Ay, benim niye böyle çok uyku bastırdı birden ya?
E uyu o zaman sen de.
Bayağı bir uyku bastırdı. Niye böyle oldu? Uykum yoktu benim. Uyumamam lazım.
Evet.
Ben o kadar çalışacağım ama proje var, yetiştirmem lazım.
Serkan. Ya ben çok özür dilerim ama yani bu ilacı sana içirmek zorundaydım. Şöyle. Şöyle.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.